İnsan hadiselerin kimin elinden döndüğünü anladığında teslim olabiliyor. Başımıza gelen hadiselerin Allah tarafından bizim başımıza getirildiğini gösteren aydınlığa iman nuru deniyor. İmanın nur oluşu anlaşıldı mı? Ne kadar önemliymiş. Şimdi bir hafta sonra size bir anda Allah muhafaza bir tanı konulabilir. Kanser oldunuz. Leblebi gibi bu hastalıklar. Kim gönderdi bu hastalığı size? İşte insan göndereni bilince iman nuru ile teslim oluyor. Eğer göndereni bilmezseniz teslim oluyor mu insan? Direniyor bir de, değil mi? Ama ah bir bilsek, ah başımıza gelen her şeyin Allah tarafından gönderildiğini bir bilsek. Evinize gitseniz tam anne yemek hazırlayacak. Arkadaşlar çekti bir köşeye, diyor ki sakın o yemekleri yeme, annen seni zehirleyecek. İnanır mı insan? Ya der, siz ne diyorsunuz ya? İnsanın annesi hiç insanı zehirler mi? Sen anneni tanıdıktan sonra sana kötülük etmeyeceğine nasıl inanıyorsan, Allah Azze ve Celle'yi de iman nuruyla tanısak, başımıza gelen hadiseleri bize zulmetmek için göndermediğini şuramızdan anlayacağız.